Karışık turşu için 1,5 su bardağı sirke, 2 tatlı kaşığı limon tuzu, 1 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 yemek kaşığı toz şeker, 5 yemek kaşığı kaya tuzu, 8-10 adet limon dilimleri, havuç, kornişon, lahana, acı biber, mor lahana ve karnabahar. Şimdi mor lahanayı ben renklendirmek için kullanıyorum. Bir tanesini turşu yapımında kullanacağız. Bir tanesini de tek böyle nasıl ovulur et yemeklerin yanına onu göstereceğim. Ama benim kavanozlarım nerede Serpil?
Senin kavanozların arkada hazır temiz yıkadım ama şey...
He. Ben özellikle bu büyüklerimi alacağım ilk etapta.
Sen büyüklerini al. Aha, el kartlarına bak.
Evet, el kalktım ama onların kalınları gelecek. Öyle çok değil.
Ama bunlar bir harika Vural abi bak.
Çok güzel olmuş el kartlarım, evet. Teşekkür ederiz. Sonbahar görüntüsüyle Nermin Gül. Kahveler, yeşiller. <laughs> Çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederim. Emeği geçen, hazırlayan herkesten Allah razı olsun. Serpil, nohut koymamışız.
Aa bismillah.
Ha, nohutumuzu alalım. Malum turşu yaparken nohut olması gerekiyor.
Şart. Dur geldim tatlım.
Nohut beyazladı. Benim turşum olmayacak mı? Benim turşum fışkırmaya başladı. Benim turşumun suyu azaldı. Şimdi bakın efendim. Şöyle söyleyeyim. Sarımsak, eğer ki Kastamonu sarımsağı kullanmıyorsanız ki şu an piyasada çok fazla Çin sarımsağı diye geçen bir sarımsak var. Belli bir süre sonra grileşme oluyor. Ama bu turşuyu bozar mı? Asla. Sarımsağı yemezsiniz, turşunuzu yemeye devam edersiniz. Yani moraran sarımsak turşuya hiçbir zararı yok. Bir kere bunun altını geçelim ki siz de rahatlayın. İkinci olarak efendim, şimdi mutlaka şöyle çok fazla nohut koyarsanız mayalanma artar ama şöyle söyleyeyim, bembeyaz bir turşunuz olur. Birkaç tane, abartmayın. Ben ilk sene turşu yaptığımda bir çay bardağından fazla koydum. O buralar böyle <laughs> bildiğim bembeyazdı. Deneyimle stabil efendim. Bak ne yaşadıysam anlatıyorum. O yüzden az koy, öz koy yani.
Bunu nasıl doğrayayım?
Serpil şimdi bir kase getirdi diye bunları bir kase <laughs> koymam. Aman gözünü seveyim.
Aşkım bunları nasıl doğrayayım ben sana?
Rendelenecek ama onu parça parça koyalım ki kayboluyor, erimiyor. Erimesin diye.
Ötekini de ben sana incecik yapayım mı?
Olur, olur. Bu arada evet. Göremez misin? Kızdırma. Vural abimi göremiyor orada seni. Şimdi <clears throat> ilk zeminde turşuyla başlamak istiyorum.
Abi daha geri gideyim mi?
Kornişon turşu çünkü şöyle söyleyeyim, daha dayanıklı olduğu için zeminde oluşması daha rahat oluyor. Bakın yıkadık. Karbonatlı suda beklettik. Atıyorum içerisine. Hepsinin içerisine atıyorum. Böyle bir turşu yemediniz. Ben geçen sene 6-7 kavanoz yapıp hem sevdiklerime dağıtıp sonrasında efendim kendimiz de yiyerek bitirdiğimiz, yani 1-2 ay içerisinde hepsi bitti. O koca kavanozların. <clears throat> Şöyle.
Bunlar senin.
Şimdi bunları da <clears throat> atacağım ama önce lahana şöyle yapıyorum. Lahanamı. Ay lahanamız çok güzelmiş. İyi ki bunu aldık. Kütür kütür.
Ay evet.
Öbürü şeydi.
Yumuşak.
Sarmalıktı.
Abi bizi kandıracaktı ama yemedik.
Hiçbir şey yer miyiz?
<laughs> Dolmalı haşa billah turşuluk diyor adam ya.
Biz yer miyiz? Pazara çıkmışız. Efendim şöyle güzelce turşularımızı basıyoruz. Tam turşu suyu nasıl yapılır? Tam turşu suyu ölçüsü. Az sonra renk istiyorum aralarda. Serpil biraz daha havucum var mı? Birazcık renk istiyorum.
Dur bakayım.
Çünkü bu tur...
Sen gene idareli kullan da bakayım var mı?
Tamam hocam. Korkuyorum Serpil'den bir şey isterken. Heh.
Nermin vallahi bir tane var.
Bir taneyi de ver o zaman. Çünkü birazcık renklendiriyor ya, çok hoşuma gidiyor. Şimdi buraya kadar her şey güzel. Ne yaptık? Zemine nohut koyduk. Üstüne kornişon turşuyu koyduk. Onun üstüne lahana koyduk. Lahananın üstüne yine kornişon turşu koyduk ve ne koyduk? Havuç. Şimdi limon diyorsunuz ki acı yapıyor. Neden? Limon acı yapmaz. Limon turşunun vazgeçilmez bir unsurudur. Benim bu zamana kadar yaptığım hiçbir turşu acı olmadı. Yani limondan ötürü olmadı, limon kabuğundan. İyice karbonatlı suda beklettikten sonra limon beyazlanmayı önler. İlk başta onu söyleyeyim. Turşunuzdaki o beyazlanma görüntüsünü ortadan kaldırır. Ve bozulmasını önler. Limon saymakla bitmez faydaları.
Karnabaharlarını da unutma Nermin.
Şöyle. Evet, o yüzden basa basa yavaş yavaş gidiyorum. Çok güzel olacak ama bak, rengarenk. Kanal 7 ekranları böyle güzellik görmedi. Evet, şimdi sen ağaçlarımdan alayım birazcık.
Onlar şimdi şeyle nasıl mor mor olurlar.
Ağaçlarımı şöyle koyayım. Bunlar efendim karnabaharlar turşuda çok lezzetli oluyor. Ben normalde karnabahar yemeğini seven ve tüketen bir sunucu değilim. Yani kötü örnek olabilirim bu konuda ama turşuda çok seviyorum. Mesela çocuklarınıza da bunu turşuda yedirin. Çok güzel dizmek önemli. He bir de severek yapmak önemli. Eğer seviyorsanız efendim, yaptığınız işi dua ile yapıyorsanız inanın çirkin olma olasılığı yok. Kesinlikle buna katılıyorum. Önemli olan kalbinizi vererek hazırlamanız. Vallahi Serpil sos oldu gibi. Heh.
Bu bir şey söyleyeyim mi? Bir koku geliyor.
Fokurdudu. Onun biraz üstünü açalım artık, suyunu çekmeye başlasın, rondodan geçireceğim çünkü.
Allah'ım.
Çok güzel oldu sos. Bu sos bu kadar pratik ve bereketli. Kış ayı boyunca normal domates sosu yerine bu sosu kullanın yemeklerde. Aroması çok güzel, lezzeti çok güzel. Lutenisa var, Bulgaristanların meşhur sosu efendim.
Aynı şekilde yapılır. İçerisine sadece haşlanmış havuç, hep söyleyemedim. Bir de patlıcan koymanız gerekiyor.
Köz patlıcan.
Köz patlıcan. Onun dışında ben onu da yapmıştım biliyorsunuz ama bu en pratiği olduğu için bugün sizi yormadan nasıl pratik yapılır onu gösteriyorum.
Bir de bir tane sos yaptık, 40 tane şeye kullanabiliyoruz Nermin bak.
Aynen öyle.
Vallahi.
Şimdi domates aldım ben. Domatesi çok severim. Küçüklüğümden beri turşu domatesine bayılırım. Şimdi bu turşu domatesini şöyle elde doğrarım ben. Bakın şöyle atarım içerisine. Çok karışık, çok besleyici. Bir de biliyorsunuz turşunun haberleri çıktı. Turşu gerçekten hastalıklardan koruyor. Turşu suyu falan aşırı vücuda iyi geliyor. Vitamine arttırıyor. Mesela C vitamini falan. Bunun tabii bir sürü şey var.
Bildiğim probiyotik oluyor vallahi.
Yani bu devirde, yani şu yaşadığımız gündemde bence herkes evinde turşu yapsın, turşu kursun.
Vallahi.
Çok da güzel oluyor yemeklerin yanında. Şimdi bu güzellikleri bastık turşuya. Şöyle. Üzerine sadece maydanoz koyacağız. Şöyle şuradan bir havuç da sıkıştırayım, renk olsun. Şöyle. Sunum her şey efendim. Hani o turşuları rafta görünce ekstradan bir ağzımız boşa sulanmıyor. Ah diyoruz, turşu olsa da yesek. O yüzden sunum yapıyoruz. Evet. Şöyle bana bir kap verir misin?
Ellerim de mosmor oldu.
Heh.
Ay keşke eldiven taksaydım.
Soğuk su da alayım ben.
Geldim şimdi geliyorum.
Şimdi efendim burada şöyle büyük 2 litreden oluşan 2, 4, 6 litrelik bir turşu kuracağız. Bunun için ilk etapta efendim 3 litrelik mi bu? Tamam. İkilik alacağım deyince.
Oba geldim şimdi.
Tamam, bol bol oldu zaten. Şimdi ne diyorum? Şöyle 3 yemek kaşığı, bu çok önemli. Suyu 1, 2, 3. Birazcık kavanozlar büyük olduğu için hepsine yarımşar daha koyuyorum. Yani birer buçuk kaşıklık gibi hesap edin. 1,5, 3, 4,5 yemek kaşığı. Sonrasında çok azıcık şeker. Bismillahirrahmanirrahim. 2 tatlı kaşığı.
Sirkelerin altta seni.
2 tatlı kaşığı şeker. Şuradan alıyorum hemen. 1,5 su, bir alabilir miyim?
Ne canım?
Su bardağı. 1,5 su bardağı birine gelecek şekilde, yani toplamda 4,5 su bardağı sirke alacağım.
Alt alt.
Ben bol sirkeli seviyorum. 2, 3, öyle 4,5 olmasa da 4 koydum. Serpil'cim son olarak soğuk su istiyorum.
Ha kuzum.
Bu tuzu böyle güzelce açtık.
Su. Suyumuz burada.
Tamam, onu da alalım. Turşumuza sarımsaklarımızı koymadık. Şimdi en son aşamada onları da koyuyorum. Özellikle zemine koymadım. Zeminde kararma özelliği çok fazla oluyor. Hani unuttuğumu düşünmeyin. Şu kenarlara koyduğunuzda o morarma da olmuyor. Çünkü morarınca bir şey olmuyor ama gerçekten sizler psikolojik olarak etkileniyorsunuz. Yani bana fotoğraflar atıyorsunuz. Ben oradan biliyorum. O yüzden şey yapmayalım. Serpil, rondoya vuralım mı sosumuzu?
Hemen geldim. Gürültüye hazır olun Nermin.
Evet. Şimdi Vural abim de bu kısmı çeker. Bakın ben acı biberlerimi tamamdır diyorum. Bunun güzelce rondoya geçirilip
Onu buraya almam lazım Vural abi ya.
tamam.
Şuradan.
Sen al onu. Ben de turşuların suyunu koyayım o zaman. Bakın efendim, şimdi turşuyu hazırlamış olduğum suyu Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi esir ve atuasır, Rabbi tamim bin hayır diyorum. Zorlaştırma Rabbim, kolaylaştır. En güzeliyle. Şurada kaya tuzum var. Limon tuzum var. Bu çok fazla koyulmaz. Böyle iki parça. Sadece bozulmasın diye. Uzun süre dayanan bir turşu olduğu için onları da koydum. Şöyle. Bu da okey. Evet. Ne oldu? Yandın mı?
Yok, bütün üstümü batırdım.
Aferin sana. Şimdi içme suyu. Bu çok önemli. İçme suyuyla yapmanız lazım. Sirkeli suyun üstüne içme suyunu dolduruyorsunuz. Şöyle ağzına kadar basıyoruz. Serpil, buna biraz daha su isteyeceğim senden. Bir de acı biber isteyeceğim.
Şu kırmızılardan da atsana birkaç tane.
Evet, onlardan koy. Acıyı seviyorsanız, acıyı sevmek güzeldir. En sonda da turşunuzun biraz daha acı bir lezzet olması için şöyle birkaç tane de acı biber ekliyorum. Biraz daha su istiyorum hızlıca Serpil.
Dur geldim canım, geldim.
Evet.
Aa, bildiğin şey koyalım. Nerede o? Ha.
Bunlara da koyuyorum. Vallahi bir turşu bastım hanımlar. Bir turşu bastım. Yok böyle bir şey yani. Bakın ölçü çok önemli. Fazla ekşi, fazla tuzlu oldu diyorsunuz. Bakmayın böyle çok dip üstü üste doldurduğuma, bu şekilde doldurun. Çünkü bu şekilde doldurduğunuzda turşu hava almıyor. Hava almadığı için de daha lezzetli bir şekilde oluşuyor. Bunlar hepsi deneyimle <laughs> stabildir efendim. Denemediğim ve başıma gelmeyen hiçbir şeyi sizlerle paylaşmıyorum. Serpil biraz daha şu yetiştir bana. Biraz daha.
Ha vallahi hiç yetmedi.
Tamam, mesela bu oldu. Bu tamam.
Bunu ne yapıyorum? Aslında buna bir buzdolabı poşeti istiyorum. Annem hep öyle yapardı. Ben de öyle yapacağım. Evdekilerde de ben öyle yapıyorum. Hatta şöyle bir lokma daha sirke bence koyabilirim. Hı. Geldi mi yavrum? Onu da ikiye bölelim. Evet.
Yalnız sosumuz koyulaştı ki böyle pıt pıt atıyor.
Suyu azalır ise sirkeli tuzlu su yapıp ilave edin. Susuz olan turşu bozulur. Beklemeyin. Beyazlıyorsa hiçbir sıkıntı yok. Birkaç gün sonra açılacaktır. Beyazlama yapabilir. Bunlar hepsi yaşanmışlıkla sabittir. Serpil bana niye vermiyorsun yavrum? Heh.
Ne yapacağımı bilemedim ya.
Şöyle.
<laughs>
Şöyle bunu burada hava almayacak. Turşu dediğin hava almaz. Bakın.
Paket lastik getireyim mi?
Yok. Bunu burada böyle yaptım. Bunu da burada bak. Zaten o kendi fazla suyunu şu an atıyor. Evet. İlk kavanoz hazır. Haydi bismillah, yiyenlere şifa olsun. Şimdi ikinci kavanozumuza geldik. Serpil getir kapağı. Hı.
Geldim, yettim Nermin.
Sen şuradan tut, ben onu basayım.
Giremedim.
Bunlar şey yapmayın. Küçülecek. Yani böyle çok fazla bastık gibi düşünmeyin. Bir güne biraz suyunu salsın.
Hı hı.
Bir güne küçülmüş olacak. Bu biraz fazla doldurdum herhalde. Kapak oturmuyor.
Bakayım acı mı diye.
Oh süper. Bu da tamamdır. Okey. Geldik buna.
Hı. Bu da bunun poşeti.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
O biberin sapı kapatmayı.
Bunlar hava almaması için tamamen turşuyu bu dünyayla bağlantısını biz yiyecek <laughs> dakikaya kadar kesmek istiyorum. Orada bir oluşum, orada bir mayalanma olsun.
Aynen öyle.
Evet. Vallahi çok güzel oldu. Biraz efor. Bak şöyle de sallıyorum. Şuraya koyuyorum. Rengin güzelliği ekranda, ben burada diyecek. Serpil kapağımı kırdım. <clears throat>
Ben onların bir elini yüzünü sileyim.
Hı?
Bir elini yüzünü sileyim onların.
Nasıl sileceğim?
Ha, o tarafa benim boyum yetişmez ki.
Dursun, sonra sileriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.